Merhaba sevgili dostlarım. Engelli raporuyla Ö T V muafiyetli araç arayanları Mayıs ayında bekleyen bazı gelişmeler oldu. Mayıs ayı gelmeden önce bu gelişmelerden haberinizin olmasını istedim. Ona göre planınızı yapın diye. Vatandaşlar otomobil almak için uzun bir süredir beklemedeydiler. Araba fiyatlarının düşmesini bekleyen alıcılar için kötü bir haber geldi. Çip krizi, dolar kuru, Rusya-Ukrayna savaşından dolayı kapanan fabrikalar derken daha da zor bir sürece giren otomobil sektörü için yeni zamların kapıda olduğu belirtildi. Sektör temsilcileri Mayıs ayından başlayarak otomobillerde yeni zamlara kapı açılacağının mesajını verdiler. Türkiye'de otomobil fiyatları Ocak ayından bu yana ortalama yüzde sekiz arttı. Bazı marka ve modellerde ise bu oran yüzde yirmilere kadar çıkıyor. Özellikle vergi dilimi değişen araçlarda fiyat artışları çok daha yüksek. Ancak sektör temsilcilerine göre piyasada asıl zamlar Mayıs'tan itibaren kademeli olarak başlayacak. Bu konuda ilk açıklama İstanbul Ticaret Odası Taşıtlar Satış ve Servis Komitesi Meclis Üyesi Ziya Alp Gülan'dan geldi. Gülan yıl sonuna kadar otomobillerin sadece fabrikadan çıkış maliyetinin yüzde yirmi beş artmasının beklendiğini söyledi. Sadece paladyum krizi üretim maliyetini iki yüz dolar arttırdı. Otomobil piyasası gün geçtikçe çakılıyor. Mart ayında yüzde otuzluk kayıp yaşandı. Nisan ayı daha bitmeden kayıpların yüzde otuz beşi geçtiği tahmin ediliyor. Bu durumda satan yok, alan yok ama yine de girdi maliyetleri yüzünden araçlar zamlanmaya devam ediyor. An itibariyle sıfır araç piyasasını canlı tutan, engelli raporuyla Ö T V muafiyetli olarak satılan otomobiller. Hatta her dört satıştan biri şu an böyle gerçekleşiyor. Bu satışları da saymazsak sıfır araç piyasası tamamen çakıldı diyebiliriz. Pazar geçen yıl gibi bu yılda düşmeye devam ediyor. Çip krizine bağlı olarak araç bulunurluk sorunu olduğu için talepteki düşüşü çok da algılamadık. Ama başka bir tehlike çıktı karşımıza. Yeni zamlar. Bu sefer bizden kaynaklanmayan, sadece dışarıdaki sorunlar nedeniyle yüzde yirmi beşe yakın bir zam beklentisi var Mayıs ayı itibariyle. Sadece Rusya-Ukrayna savaşında paladyum madeninin gelmemesi ve zamlanması nedeniyle içten yanmalı motorlarda üretim maliyeti iki yüz dolar arttı. Diğer yandan enerji maliyetleri yükseldi. Lojistik maliyetleri arttı. Ayrıca küresel çapta enflasyon artışı yaşanıyor. Tüm bunları topladığımızda maalesef kur artmasa bile yıl sonuna kadar otomobillerin Türkiye'ye yüzde yirmi beş zamlı geleceği belirtiliyor.
Ö T V muafiyeti üst limiti güncellenecek ama yeni zamlardan sonra böyle giderse o revizyonda yalan olacak gibi. Yükseltilen rakamlar üzerinden de bu gidişle otomobil bulamayacağız çünkü. Bundan dolayı şartlarınız uygunsa ve istediğiniz aracı bulduysanız kaçırmayın, alın. Zira dünyada şu an tüm savaşlar bitse de etkileri önümüzdeki yıla kadar devam edecek. Bu uzmanların görüşü. Yani otomobil fiyatları sene sonuna kadar kademeli olarak artmaya devam edecek maalesef. Bu durum sadece Türkiye'ye has değil ama Avrupa'ya göre ülkemizde çok daha fazla artıyor fiyatlar. Bir de alım gücünün düşük olması, vergi yükü derken dünyada zamlardan en çok etkilenen ülke oluyoruz. Satılan araçların çoğu bu ülkenin kaymağını yiyen aşırı faiz getirisi olan kişi veya kurumlar. Böyle olunca da oluşan bu talebi markalar sanki herkes araç peşindeymiş gibi yansıtıp piyasayı daha fazla körüklüyorlar. Olan nihayetinde sadece vatandaşı oluyor. Mayıs ayında yirmiye yakın bayiden çekim izni aldık. Çeşitli şehirlere gidip sizler için çekimler yapacağız. Ama otomobil fiyatları böyle uçukken yeni zam beklentisi de araç almayı imkansızlaştırıyor. Özellikle bizler için. Otomobil fiyatları dengesiz artıyorsa devlet vergi sistemini düzenlemek zorunda dengeleri koruma adına. Beklentimiz bu yönde. Sağlıcakla kalın sevgili dostlarım. Tekerinize taş değmesin.